Spend Bill Gates money. Yeni amcım, yeni çamcım, bu siteyi düzelt lan. Yeni Çamoluk Otomotiv Money. Aha! Hehe. Evet işte bu. Bugün yeni Çamoluk Otomotiv gibi bir gün geçireceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki niye burada Bill Gates'in fotoğrafı var? Kardeşim adamlar zengin. Lokalde tanışmışlar iki tane duble atarken. Haliç'te ızgarabalık yaparken tanışmış adamlar kardeşim. Bunları çok sorgulama. Diyeceksin ki niye burada 100 milyar dolar yazıyor? Lan adam bir gecede 50 milyar TL bağışlıyor. O mu gözüne battı? Terbiyesiz. Bugün yeni Çamoluk Otomotiv'in servetini hep birlikte harcayacağız. Bir gün ne yeni Çam Otomotiv olursanız abi zenginsin tamam da ismini güzel koy senin lan. Eğer yeni Çamoluk Otomotiv olsaydınız kaç tane mesela hamburger alabiliyorsunuz bakayım? Bitmiyor. Bitmedi lan. Aa bitti dur. Oha. Kaç tane hamburger aldın lan? Bir dakika, benim rakamlarla alakalı şu an bazı problemlerim var. 500, 5000, 50.000, 500.000, 5 milyon, 5 trilyon, 50 milyon. Ne? What the fucuk? 50 milyon Big Mac alabiliyormuş lan. Kaç tane bunu sayabilen var mı? Neyse şimdi kardeşim acıkmış lan bu Çamoluk Otomotiv. Ben Çamoluk. Selamünaleyküm kardeşim. Bugün 50 milyar TL. Alo, ben 50 milyar TL bağışlıyorum. Bugün 50 milyar TL bağışlıyorum. Çocuğum benim acıkmış, onu 1000 tane Big Mac menü alıyorum. Hala param. Bebek bezi bağlasam paçamdan akar. O kadar çok param var hala. Flip Labs. Parmak arası derlik sevmeyeyim. Parmak arası derlik almayacağım. Barnağın arasında kaç ayrı onlar. Coca-Cola. Al anasını al. Al firmaya al. 999 bin tane Coca-Cola al. Hepsini bağışlıyorum. 999 bin. Alo. 50 movie ticket. Sinema bileti al. 12 dolarmış. Hala para var. Para böyle var ya. Anasını satayım. Yağıyor bana. Gelmiş böyle paralar. Alo. Doblo'yu sattım. 100 milyar dolar daha harcıyorum kardeşim. Adamın gönlü zengin oğlum. Bir gönül düşün böyle Bill Gates'in babaannesinden zengin. Neyse sinema bilet diyor. Hanımla bir Titanic'e gidelim. İki tane sinema bileti oradan al. Hayatım roman olur. Hayatım roman olurdu. O kadar zenginim ki kendi hayatımın filmini çevirip ona gideceğim. 3 tane de sinema bileti oradan. Bir de Christopher Nolan'la Angelina Jolie gelsin. Toplamda 9 tane sinema bileti alıyorum kardeşim. Kitapla işimiz var. Biz Doblo satıyoruz. Kitap olmasa da olur. Yani kitap çok da önemli bir detay değil bence. Kendi hayatımın kitabını yazdırıyorum. Kendi hayatımın kitabını yazdırıp dünyadaki herkese dağıtıyorum. 8 milyar tane kitap dağıtarsam fakirleşebilirim. Abartmaya gerek yok. 15 milyon tane sıfırlara basıyorum, bitmiyor anasını satayım. 15 milyar milyon kaç? Orada yeni uyandım, mal gibiyim biliyorum. 150 15 milyon tane şey yaptım. Lobster dinner. Bu ne zengin, yeni Çamoluk Otomotiv olunca bunları biliyorsunuz da ben şu an unuttum hemen, bir dakika bakayım neymiş lan bu. Istakoz. Istakoz falan abicim yakışıyor mu ya? Abi bir şey yap. Parayı buldun hemen istakoza tabii kafayı vurdun. Ayıp sana, ayıp ayıp. Bak bunlar hep kamuflaj. Aslında Rothschild var. Burada bak yan kenarda Rothschild ailesi var. Rockefeller'le birlikte aslında burada bunlar tombol oynuyor, tamam mı? Bu şu an şey, siz bizde Hak'tan biri hesabı. Abimin hala para bok gibi. Bill Gates de burada sırıtıyor. Ondan borç almış. Netflix'e ya bunlar fakir işi. Al bas ya bas. 65 tane al ya al. Dağıtacağım böyle böyle böyle. Al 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 al. Sokakta gezerken Netflix atacağım Netflix kafasına. Diyeceğim ki çay yok, Netflix yiyeceğim. Kafasına atacağım Netflix. Air Jordans. Ben çok zengin olduğum için koşmuyorum. Kendime protez ayak yaptırdım. Bir tane daha Doblo sattım kardeşim. 250 milyar TL daha başlıyorum. Air Jordans değil, ben de LeBron James'i almak istiyorum <laughs> arkadaşlar. Onun için hep karıştırıyorum. Jordan James, James Jordan, LeBron James, Barack Obama. Bu 8 arasındaki farkı bulunuz. Ya bir tane bununla iyisi bir tane alacağım. Bir tane alacağım bundan arkadaşlar. Bir tane. İki tane almıyorum. İki çift var bir tane aldığın zaman. Öyle çok fazla şey yapmayın lan. Yarın öbür gün bir şey olur, fakir kalırız anasını satayım. AirPods'lar bunlar kayboluyor. 0 tane al. Ya da 3 tane al, benim yavukluğuma bir de karıma aldım bundan bir tane. Gaming konsolu ne bu? 3 mü? PlayStation 3 mü kaldı kardeşim? Bu ne? 5 yok mu? Almıyorum. 0. Drone'lar al abi. Drone bunlarla şey drone sel yapacağız. Sonra onlar yok olmuş olacak. Drone önemli şimdi. Bu bazı Illuminati üyesi olduğumuz için biz Raşitler, Rockefeller'lerle birlikte böyle işte ünlüleri biz gökyüzünden takip ediyoruz ama görünmez drone, görünmez drone'dan normal drone'dan iki kat daha pahalı. O yüzden aslında iki tane drone almak yerine bir drone yerine iki drone aldığınız zaman bir drone sayılıyor. Yani 350 dolar 0.5 drone. Yani tam olarak 150 bin tane drone alırsam dünyadaki insanların 15 tanesini gözetleyebilirim. Akıllı telefon. Direkt Steve Jobs'ı alıyorum. Kemikleriyle birlikte, tövbe estağfurullah. Direkt Steve Jobs'ı alıyorum. O yüzden buraya O7 yazıyorum. O7. Aa, yazamıyor muyum lan? 7 yazıyorum. Şuraya da O ekliyorum. Gözümden böyle bu Steve Jobs'ın kemiklerinin altına. Bisiklet lazım. Bisiklet alalım abi. Yarın öbür gün Elon Musk mesela değil mi? Elektrikli otomobilleri çok ünlü yaptı. Ben şimdi Doblo satıyorum. Bak bak Doblo nerede benim Doblom? Hadi benim Doblom. Bak ben Doblo satıyorum kardeşim. Ben Doblo sattığım için yarın öbür gün eğer Elon Musk'ın elektrikli arabaları çok fazla rövaşa çıkarsa ne olur? İflas ederim. O yüzden bisiklet al. 1 milyon tane bisiklet al. Kaç oldu? 0 oldu. Al, al 5 5 0 6 0. 1 milyon tane bisiklet alıyorum. Hala anasını satayım. Sanki servetimden bir kum tanesi eksilmiş gibi. Gördün mü? Böyle bir servet yok. Kedicik. Maşallah maşallah. Tamam, hızlı hızlı geçmeye başlıyorum. Kedicikten de 1500 tane alıyorum. Kedi anası oldum. Karen oldum anasını satayım. Kedi anasını miyav miyav. Evlenmez dul kalırsam kediler yüklü öleceğim. Her Türk ergen kızın hayali gibi. Ha, tatlı tatlı papicikler. Bunlar mesela dünyadaki koronayı falan çıkarttığımız zaman, böyle kötü şeyler yaptığımız zaman biz Roşitler, Rockefeller ve Altınoluk Otomotiv ailesi olarak böyle şeyler yaptığımız zaman moralimiz bozulmasın diye papilerin böyle, köpeklerin böyle kafasına okşuyoruz. O yüzden bundan da 31 tane işimizi görecektir. Arada bir kafasına okşarız. 31 tane köpeğin kafasına okşayınca mutlu oluruz. Otoru çıksa bundan böyle 1,5 milyon tane yolluyorum. Çünkü arkadaşlar bakayım hala bu şeyde mi yırtık pantolon? Hala Hindistan'daysa bunlara tuk tuk deniyor. Bu Oğuzhancığımıza, Oğuzcuğumuza, Oğuzhancığımıza Tuktuklar bazen dolandırmaya çalışıyor. O yüzden ben buradan tam ona 2069 bin tane tuk tuk yolluyorum. Otoriçiksav yolluyorum. Git kardeşim yırtık pantolon Oğuz. Rahat rahat Hindistan'da, Pakistan'da, Marrakeş'te gez. Rahat rahat gez, dünyayı dolaş. At önemli şimdi. At çok önemli bir şey. Oğlum ne kadar çok şey varmış aşağılara indiğimizden. Al al bitmiyor anasını satayım. Para sıçıyorum sanki ya. Bu ne? Designer handbag. Tasarlanmış timsah çantası. Tamam, bunu da hemen Yahşi be cazibeci. Bunu da kardeşim Yahşi Cazibeci Singe'ye yolluyorum. Bu neydi lan bunun takmadı? Kara böcük. Böcük, onu hatırlayanlar yazsın. Buna da burada böyle iki tane alıyorum. Fazla şımarık bir şey. At önemli arkadaşlar. Ne demiş Cengiz Han? Bir çivi, bir nalı, bir nal, bir atı, bir at, bir komutanı, bir komutan, bir ordu, bir ordu. Ülkeyi, memleketi, vatanı kurtarabilir demiş. O yüzden tam olarak en çok buna harcama yapmak istiyorum. At, avrat, silah. Avrat var mı? Mona Lisa o sayılmaz. Çok reçetemiz bu da. Dur dur bekle dur. Hızlı hızlı al abi, tamam. 35 milyon. 35 milyon. Ananı milyar mı yazdım lan yanlışlıkla? Bir 35 150 3500 35 bin 350 bin 3,5 milyon 150 milyon. 150 milyon tane almışım yanlışlıkla. Yok o kadar gerek yok. Hala paraya ihtiyacımız var. 90 milyonum kaldı. Tarla önemli. Tarla önemli. Bütün dünyadaki tarlaları toplayacağım. İçine Bitcoin ekeceğim. Bitcoin önemli bir şey, o yüzden bundan da 5000 dönüm al. Al anasını satayım. Hot tub Amorant'ı attım içine, bir tane oradan aldım. Amorant'ı atarım içine. Hot tub bu küvet arkadaşlar. Amorant'ı attık içine. Selentek yok, o yaşamıyor. Amorant'ı attık içine. Ben aşık olduğum kızın adını unuttum. Neydi onun? Pandahu'yu attık. Şaşagre'yi attık. 3 tane yeterli. 6 da Daniel Brezen. Neydi? <laughs> Bir de Jahrein atalım. Jahrein rahatlasın biraz. Yorulmuştur. O zaman toplamda 8 tane hot tub alıyorum kardeşim. Lüks bir şarap. Hem kardeşim ama bundan da bir 50 bin tane al. Amorant'la ne içeceğiz karşılıklı? Diamond Ring. Aşk önemlidir. Aşk bir tane evlenirken sadece öz karımı alıyorum bundan yeni çamoluk otomatik olarak. Jet ski yoksa at ski var diyen at skine binip sahilde gezmesin diye. Jet ski'nden de tam 2965 tane aldım. Hala bitmiyor. Al al. Apache helikopter de al ya. Apache helikopter al. Yarın öbür gün savaşa gireriz diye bundan da 1000 tane alıyorum kardeşim. Ananı. Aa, Apache çok pahalıymış lan. Çok alamadım. Aa, niye öyle oldu? 100 tane Apache alayım. Servetim eriyor. Yattan 4 tane alayım. İbrahimovic. Aa, yemek geldi. Single family ham 150. Bundan fazla al.
Yüzünden bu kadar heyecanlanan adam.
Benim yemeğim geldi. Ben Ahmet Kural ve İşler Güçler izleyerek, ben acı kardeş payı kesitler izleyerek sandviçimi yiyeceğim. Birazdan devam ediyoruz.
Selam. Karnımı doyurdum. Orada biraz territorial iyi oynuyordum. Şimdi kardeşim nerede kalmıştık? En son ne o? McDonald's franchise. Ya bunlar çok düşük işler değil mi ya? Ha? Erotik shop atacağım. McDonald's franchise'ını niye alıyorsun oğlum? Senin 500... Aa, M1 Arbam Abram. M1 Abram sen lan. Yerli milli tankımız yok mu kardeşim? Altay tankı alacağım. Altay tankı lan bundan sonra bunun adı. Parasını verdim. Adını değiştirdim. Altay tankı CCC kardeşim. Bu kadar. Altay tankı al. Al şuradan bir 150 tane. 1500 yaparsak anam paralar. Bir tane daha sıfır ekleyeyim. Aa, 6000 doları. Aa, 6 milyon dolarım kaldı hala. Yuh anasını, nasıl bir para lan bu. Neyse 1060 tane tank aldık. Hatta 1071 Malazgirt'e gidiş şeysimiz olsun. Ya da 1453 olsun hadi lan. Hadi lan. Paraya bak nasıl eriyor. Altına gerek yok. Al, kayınvalidemize almışız 65 tane. 69 tane al. Ferrari. Ford mu? Ne lan bu? Bununla ilgili bir espri yapardım ama yapmayacağım. 2 tane de bunu al. Rolex at Mesut Can Tonaca buradan 5 tane ona yolluyorum. Nusret'e de 2 tane yollayalım. Toplam 52 tane oldu. Güzel bir matematik. Hadi kendi musician'a da bir tane ekledim. 521 tane Rolex aldım ya. Yeni Çamlık Otomatik. Yeni Çamlık Otomotiv farkı. Yeni Çamoluk Otomotiv farkı kardeşim. Faturaya bak, faturaya dünyaları aldım. Daha param bitmedi. NBA takım mı al? Al al al. İki tane de NBA takımı aldım. İki tane. Birbirleriyle kapıştırıp böyle derbi yapacağım. Mona Lisa tablosunu bir tane al. O unik, önemli. Evimize asarız. Make a movie. Film yap. Hayatımı film yapacağım. Rockefeller'le birlikte Covid'i nasıl dünyaya yaydığım hakkında film yapacağım. 3 tane film. Üçleme olsun. Giriş gelişme Yüzüklerin Efendisi gibi. Kerem'i de Frodo yapacağım. Harry Potter yapacağım. Her şeyi aldım. Super Bowl reklamı. Gerek yok. Nusret'e bir reklam verelim. Markası artsın çocuğun. Messi şey yaparken çok markası zedelendi. Yok Dünya Kupası falan filan hesabı. Direkt Tesla'nın hepsini alıyorum. Elon Musk 1000 tane Tesla aldım kardeşim. Elon Musk'ı alacağım. Karım yapacağım Elon Musk'ı. Corbin dur neler al. Apache'de aldık. Villa almamışız. Nerede kalalım bak. Çoluğuma, çocuğuma, yamukluma, karıma, eski karıma. Şimdi zengin olduğum için çok fazla karım olmuş olabilir. Çoluk, çocuk, eski karım, yeni karım, sevgilim, sevgilim olmayan karım ve üvey evlatlarıma toplamda 18 tane de 18 villa alıyorum. Anca yeter. Geniş ya. Para çok olunca aile büyük olur. Skyscraper gökdelen dik. Aa, gökdelen 850 milyon dolar. Bundan 100 tane dikersem. Aa, param yok. Param bitti lan. Bundan da 31 tane dikeyim. Aa, hala 40 milyar dolarım hala var. 31 tane gökdelen dikiyorum. Dikiyorum. Cruise ship. Bundan da bir 28 tane alayım ben. Param azıcık bitmedi. Hala bitmedi. Anasını satayım. Yeni Çamlık Otomotiv farkı. Çamoluk Otomotiv ya. Uçak alayım. Bunu da Katar'ın şeyhine hediye ederiz. Bütün dünyadaki cumhurbaşkanları her birine bir tane hediye etsem 181 tane. Aa, param yetmiyor. Bundan da 3 tane alayım. Bir ben bineceğim, bir Acun Ilıcalı alabilecek, bir de Aziz Sancar. 3 kişi birlikte gezeriz. Hala paramız bitmedi gördüğünüz gibi. Yeni Çamoluk Otomotiv farkı. Monster Truck. Bunu da kendim alıyorum bir tane. Bundan da 31 tane al. Kardeşim para bitmiyor ya. Para bitmiyor. Para bitmiyor. Al bundan da 1,5 milyon tane al. Kaç tane aldığımı bilmiyorum. Bak dur şunu okutacağım şeye. Google Translate. Bakayım okuyabilecek mi?
469 497 66.
Okuyamadı. Dur nokta koyalım. Hayır, 4 milyar Tane almışım. Hı? 3 dolardan. Dolarım kaldı. Bana bir sakız alırım. Ben Benten kartı alacağım. Aa, video oyunu yaptım. Amazon Echo almamışım. Dur lan, 4 milyar dünyadaki herkese ayakkabı verecek. Bu kadar bundan da alayım. Param nasıl artıyor ya? Bir tane GTA 6'yı yapalım artık. 60 dolara diyor. GTA 6'nın yapılımı pahalı sürer. 1500 tane, 15.000 tane Mario oyunu parasına, tamam. 1,5 milyon tane Mario oyunu parasına GTA 6'yı yaptırabiliriz. Çarpı 6 dolar. Ve gördüğünüz gibi bir günlüğüne yeni Çamoluk otomotiv oldum ve her şeyi aldım. Bak nelerim var bir sayayım. 2 tane NBA takımı aldım. 28 tane cruise gemisi. 31 tane gökdelen diktim. Diktim. Para var anasını satayım. Diktim. Her Doblo sattığımda yeni gökdelen diktim. 3 tane Boeing uçağı aldım. THY'ye kafa tutuyorum. 3 tane hayatımın filmini yaptım. Hayal mi gerçek mi? Yeni Çamlık Otomotiv. Efsane mi gerçek mi? Yeni Çamlık doğdu. Yeni Çamlık Otomotiv süper kahraman. 3 tane otobak. 3 tane güzel film çıkarttık. 18 villa yaptım. Bütün sülalem otursun kardeşim. Gerek kalmadı öyle. İhale almaya gerek kalmadı. 18 tane sülaleyi dağıttım. 100 tane Apache helikopter aldım. Ülkemizi savunmamız lazım. Bunlar önemli. Formül arabası hiç almamışım. Schwarzenegger. 7 tane de bunu da alayım. Olsun yani. Bu şey bizim neydi o çocuk? Türk bizim bir çocuk vardı ya. Cem Bölükbaşı. Cem'e verdim 7'sinde. Çocuk bir türlü Formula 1'e çıkamadı. Artık Cem Formula 1'e çıksın bu şekilde. Adamın bir türlü çıkamadı. Formula 1 yarışçısı olsun bu çocuk artık ya. Al Cem'cim kardeşim bunlar sana. 1453 bak simgesel bir rakam. 1453 tane Altay tankı. 4 tane yat. Bir tane Super Bowl reklamı. Hiç franchise. Bunu da alalım. Bu önemli yatırım olsun. 150 tane de bunu da alayım. 1500 tane. 1,5 milyon tane. Kaç tane alayım lan? 3500 tane alıyorum kardeşim. Oha, her biri aylık 10.000 dolar ciro yapsa anasını satayım. Ne para yapıyorum ya. 69 tane gold bar aldım. 69 önemli bir rakam. Bitcoin falan önemsiz bu. Altın kalıcı. Yastık altına atarım. Nasıl bir yastıksa bu 69 tane altın altına atacağım. Hiç Ferrari almamışım ya. Bundan bayağı bir alayım. Nusret 150 tane alsam Ronaldo'dan fazla olmuş olur mu acaba? Olur herhalde. 31 Monster Truck aldım bak. Bu önemli. 1000 tane Tesla aldım. Elon Musk'ın şirketini ele geçireceğim. Ford aldım. Arkaya belki lazım olur. Arkaya bir şey atarız. Bagaj büyük. Rolex'ten fazla aldım. Kendi musician Mesut Can Tonaş ve Fırat Sabotaj abime hediye edeceğim. Ya Nusret'e hediye edecektim. Millet at sikine binmesin diye jet ski aldım bu arada arkadaşlar. At ski derken küfür etmiyorum. Bakınız.
Jet ski yoksa atski var diyen yurdum insanı bakın nasıl eğleniyor.
Gördüm insan at sikine binmesin diye ben de 3694 tane jet ski aldım ki at sikine binmesinler, jet sikine binsinler. Bir tane diamond ring aldım. Bunu yavukluma alacağım. Paramı almayacağım tabii ki. Çünkü ben şerefsiz bir iş. Yok lan, yeni Çamlık Otomotiv abi, özür dilerim. Ben de sana bir şey demiyoruz. 5000 tane şarap aldım. Bunlarla ilaç yaparız arkadaşlar. Şarap içmiyoruz tabii. 5000 tane şarap aldım. Dumbledore'la birlikte Megan Fox, Sasha Grey hep birlikte çağırırız. Hot Top yayınında Amorant, Hanno Hu'yu hepsini attık içeri. <laughs> Bunu yaşayacağız ve ne kadar çok şey almışım saymayı şey yapamadım ya. Oha, 300 ordu kuracak değil mi? Cengiz Han olacağım bu arada. Aldığım ata bakar mısın? Ve son olarak reçetemiz bu şekilde arkadaşlar ve hala para yok. Bunlar ne lan? Asteroid Launcher mı? Aha. Eğer asteroid düşse nasıl olur mu diyor bu site. Dur bakayım. Türkiye'ye asteroid atarsak ne oluyormuş? İstanbul'a asteroid atarım. Bam.
Oha, bunun videosu gelmez mi peki? Ne oldu, bir şey olmadı lan. Neresi gitti? Ha, Cihangir'in bir kısmı zenginler öldü. Taksim Meydanı'na da galiba geldi. Bir tık nanoy olduk, yaktık buraları. Aa! Ne oldu lan? Atom bombası. Aa, düştükten sonra çok fazla öldüm ben şu an. Ve bu şok dalgası yaymaya başladı. Rüzgar yayıyormuş etrafa. 6.0 büyüklüğünde deprem oldu İstanbul'da şu an. Oha. Her şeyi arttırırsam ne olur peki? Hazır mısınız gençler? Bütün Türkiye gidebilir. Uuu. Aa, gene çok bir şey olmadı mı acaba? 50 kilometrelik bir krater açıldı. Anasının ki Yunanistan, Türk herkes gitti. Şok dalgaları Ukrayna'ya kadar gitti. Yaydığı rüzgar her oğlum. 8.8 büyüklüğünde deprem mi? Oha, öldük o zaman. 286 bin insan depremden etkilenen, ne 280? Dünya yok oldu şu an, anasını satayım. Benzer teşekkürler. Bugün yeni ÇAMOLUK OTOMOTİV olduk arkadaşlar. Rockefeller, Rothschild ve Saudi Arabiya ailesi arasında katılan ilk Türk olarak bir gün geçirmeye çalıştık. Bir sürü şey aldık. Umarım eğlenmişsinizdir. Video çekerken dedim ki böyle bir video çekip çok eğlenceli olabilir. Güzel bir fikirdi. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın, sadece kalın. Gülmeyi asla unutmayın. Bay bay.